Şimdi mi başladım daha? Evet, evet, evet. Baştan alalım o zaman. <laughs> Evet, şimdi size İzmir'de midye nasıl yeniyor onu gösteriyoruz. Bakın şimdi böyle bir ayırıyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir bunu bunun altına şey yapıyorsunuz. Bu çok önemli arkadaşlar. Tamam mı? Sonra böyle bir güzel limonunu sıkıyoruz. Ondan sonra da böyle alıyoruz. Böyle. Hmm. Hiçbir tanesini bırakmıyoruz içinde. Hmm.
Şey. Ama sen, sen çektin ya nasıl yenir diye.
Birazcık çikolatalı oldum galiba. Vallahi muhteşem ya. Hmm.
Benim canım yeniden çekti.
Hmm. Vallahi televizyonda reklamlarda yapıyorlar ya. Bence bunu hiç yememişler onlar. Hmm. Bak şimdi bak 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 bak. Hmm.
Dedim ben size on parmakla batar.
En düzgününü ben yedim galiba.
Evet.
Ben düzgün yerdim de oraya şov yapayım dedim.
Ama böyle zevk çıkıyor ama. Ama bu sefer
Evet, yok.
Mustafa deli misin sen?
Aa, olmadı ki ama öyle ya. <laughs>
Oldu mu? <laughs> İçinin kolu girdi. Ağzım yüzüm ne durumda?
buradan şey de yapabilirsiniz.
Hiçbir şey yok. Bitti. Bu kadar mı?
Adını sen söyle.
Bu kadar. Ne yiyorsun hayatım?
Söyleyeceğim.
<laughs> Ne ne?
Söğüş.
<laughs>
Söğüş söğüş. İzmir'e geldik söğüş.
Hmm. Nerede yiyoruz?
İzmir. Söğüşçü Mustafa.
Şimdi bir lokma ısırdın, sana tadı nasıl diye soracağım da sen onu bitirmeden söyleyemezsin ki.
Yemem lazım önce. Henüz yemedim.
Ben ne yapacağım, böyle bitene kadar bunu mu tutacağım? Yorumlarını almak için.
Biterken birleştirirsin.
Birleştiririm. Ne?
Harika ya.
Tamam. Harbiden harika. Kamera arkasında ben de yiyorum da. <laughs>
Harbiden inanılmazmış ya.
Yalnız tek elle biraz zor oluyor. Tamam. Yorum yaptığına göre birleştirmelik bir şey kalmadı. <laughs> Hadi hayatım, sana afiyet olsun, bana da afiyet olsun.
Ya.